Nasrettin hocamızın yemek odası.
Ve Nasrettin hocamızın kavuğu.
Burayı ne diye anlatayım?
Burada da Nasrettin hocamızın Arkeoloji Müzesi'ndeki olan tarihi eserleri
Görüyoruz. Evet. Başlattım. Başlattın mı?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, burada da arkeolog tabii ki de Nasrettin hocamızın şeylerini görüyoruz böyle. Şu haller satılıyor arkadaşlar. Bu da Osmanlı zamanımızdaki bayanların kıyafetleri. Şöyle bu aslında Ve takıları var.
Ve takıları.
Ve şurada beşik var. Onu da göstereyim. Anne. Göstereyim burada.
Hı hı.
Beşiği de göster. Burada hani az önce gördüğümüz beşiğin.
Bakar mısınız gerdanlıkların güzelliklerine?
Baktığı hali var. Arkadaşlar böyle. Arkadaşlar böyle şey var. Böyle.
Ve içerisinin lazımlığı bile var. Bu şekilde ilk defa bir beşik görüyoruz değil mi Eymen Emir?
Evet, ilk defa böyle beşiği hiç rastlanmıyor çünkü. Çok kalınlık iyiydi ya.
Bakın, sevgi dağıtan Eros. Onun bile heykelini var. Ve arkeologlarımız çok güzel çalışmışlar. Değil mi Eymen Emir?
Evet anne. Burayı da çek görsünler arkadaşlarımız.
Evet, kokuluklar, kandillikler, her şey çok güzel. Herkesin bu Arkeoloji Müzesi'ni görmesini isteriz. Bayanların bilezikleri ve yüzük taşları.
Anne burası neresi? Hayır, burası neresi? Burası neresi?
Bebeklere bile şey yapmışlar, yüzük yapmışlar. Ve şu anahtarlar kemikten yapılmış Eymen, biliyor musun?
Biliyorum. Kemik aletler.
Bakın. Bunlar eskinin paraları. Görüyor musun?
Görüyorum anne.
Akçeler. O zamanlar.
Akçeler bu zamanlar böyle miymiş?
Evet.
Anne bak, arkanda da bir şey var. Anne burası hangi şehir? Akçalar mı ne?
Burası Akşehir.
Evet arkadaşlar, herkes Akşehir'e gelip bu müzeyi görmesi lazım. Evet.
Batı Cephesi Karargah Müzesi.
Biz görmedik anne.
Balat Mızrak Ucu.
Bir tanesini de ben okuyayım.
İğneler, eskinin iğneleri.
Aslan heykeli, kemer parçası, Leon.
Çuvaldız gibiymiş aynı.
Bu neymiş? Şakla. Evet arkadaşlar, burayı sizin için gezdim, görmeniz için. Burası Enstitüsü Müzesi, burası Akşehir'deymiş. Burası Nasrettin Hoca'nın şeyiyle ve hepinizin görmesini isterim.
Hepinizin görmesini istiyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.